Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Gökberk Demirci Özge Yağız'ın setine ziyarete gitti ve bu muhteşem kavuşmanın en güzel görüntülerini sizler için paylaştım. Bu özel görüntüleri, en güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. En özel görüntüleri, en yeni haberleri Ortaya Karışık kanal olarak sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.